Zor kirvem zor. Sevip sevip ayrı kalmak zor kirvem zor. Sevip sevip ayrı kalmak çetim çetim benim güzel çetim. Ama baba geldi. Tak tak. Kim var? Şu anda kutuplardayım. Ya reis kulüp ne? Selamünaleyküm. Çetim hoş geldiniz Çetim. Altın koridoru başlangıç. Baba kardeşim hoş geldin. Ne habersiniz? Keyifler nasıl? Ya Yakup topladı mı lan mentalini şerefsiz? V S gel. Ya İso. Oktorox selam gönderdi. Aleykümselam. Şu yayınları aralıksız ver bekliyorum devamlı açacaksın diye. Kanka arada oluyor ya. Arada oluyor ya. TikTok'a da yayınımızı verelim. Ya abi dün yayın açma. Oğlum az önce bu arada İzmir'de deprem oldu. Şey Balıkesir'de yine deprem oldu. Yine sallandık arkadaşlar. Dikkatli olun ha. Vallahi dikkatli olun. Son dönemlerde depremler biliyorsunuz arkadaşlar arttı. Dur bakayım. Chat'i niye alamadım ben ya buraya? Heh, aldım. Tamamdır. Tamamdır. TikTok'ta da açtık.
Kahraman
Abi dikkat et. Siz de dikkat edin oğlum. V S geldi. Ne V S'si oğlum ya? Çocuk muyuz V S atacağız ya? Çocuk muyuz lan? Çılgın. Sen kendine dikkat ederiz ben. Sen bize lazımsa. Estağfurullah oğlum, hepimiz dikkat edelim. Kolay gelsin Murat abi. Yaren abicim hoş geldin.
Lütfen.
Yayın neden bin seksen p değil? Kaç P? Abi yayına bir ayar mayar vesaire falan yaptım. Düşmüş olabilir ya. Dur bakayım. Ayar vesaire. Oğlum yedi yüz yirmi p açmışım. Chat kapatıp açayım mı? Chat yayını kapatıp açayım mı?
Düşman kahraman seçiyor.
Aç kapat. Bir şey olmaz, iyi böyle. Abi açalım. bin seksen p açalım ya.
Ben çukurun yegane hakimi, tanrıların
Takımın kahraman seçiyor.
bin seksen p açalım ya. TikTok'taki yayında sorun yok da YouTube'daki yayında sorun var.
Düşman kahraman seçiyor.
Dur chat. Kapatıyorum, hemen açıyorum chat.
Ve ne olursa olsun öyle kalacağım.
Kapatıp yayını açıyorum. Beni kaliteli görün. Çünkü biz kaliteli yayıncıyız. Anlayana. Veya dur, kapatmadan yayından ayrılmayın abi. Dur, otomatik durdurmayı devre, dev-, devre dışı bıraktım. Bu yayın buradan devam edecek chat. Beni duyduğunuzda bir yazın.
Kendine güvenmediğin için utanmalısın. Kahramanını seç.
Bekleyin, TikTok'u kapatmayacağım. User teşekkür ederim. Duydunuz mu? Tam iki yazdılar. Hemen geliyorum abi.
Takip edip müzikle dans et. Al bakalım.
Düşman kahraman seçiyor.
YouTube yayın geldi mi abi? bin seksen p'ye yükseldi mi? Oğlum ilk defa böyle bir şey yaptım lan. Başarabildik mi abi? Okey miyiz? YouTube canlı mıyız?
Takımın kahraman seçiyor.
Canlıda mıyız şu an? Kontrol. bin seksen p geldi mi? yedi yüz yirmi p hale. Halen. Halen. Abi kapatıp açacağız o zaman. Chat. Ben şu an düzelttim. bin seksen p verdim yayına. Bir F beş atayım bakayım. Düzelecek mi? Yok baba. Düzelmiyor. Yayını kapatıp hemen açalım abi. Yayını kapatıp hemen açayım oyun başlamadan.
Daha önce gördüğünüz bütün büyücüleri unutun.